Atık ya da artık niteliğindeki bitkisel ve hayvansal ürünler işlenip pelet haline getirilerek doğa dostu yakıtlar olarak karşımıza çıkıyor. Halil İbrahim Bey, pelet yakıt nedir ve doğaya faydaları nelerdir?
Öncelikle doğayı ve çevreyi korumak için ve daha sonrasında enerji sektörüne katkı sağlamak için doğada çürümeye terk edilmiş olan ürünlerin artık veya atık değeri taşıyan ürünlerin pelet yakıta dönüştürülmesidir. Genelde ormansal ürünlerden, yani ahşap türevi ağaç kırıntılarından elde edilen pelet ürünlerdir. Aynı zamanda tarımsal artıklardan veya atık değeri taşıyan ürünlerden de elde edilebilir.
Peki bu bahsettiğiniz ürünleri işleyebilmek için nasıl bir parkura ihtiyaç var?
Öncelikle artık veya atık değeri dediğimiz ürünlerin toplanarak işleme merkezine getirilmesi gerekir. Daha sonrasında parçalama makinesi, yani kırıcı sistemlerinden geçirerek cips ve yonga hale dediğimiz şekle getirmemiz gerekir. Tabii ki bu ürünlerin işlenebilmesi için öncelikle parçalanması, öğütülmesi, elenmesi, kurutulması, kurutulduktan sonra yüksek basınçla sıkıştırılarak pelet haline getirilmesi ve sonradan soğutulması ve paketlenerek tüketiciye ulaştırılabilmesi için yüksek teknoloji makine parkuruna ihtiyaç vardır. Bu ürünleri çekiçli değirmen dediğimiz makinalara aktararak fanlar vasıtasıyla toz hale getirip kurutma sistemlerine geçiş yapmasını sağlamalıyız.
Pelet yakıt üretiminde kullanılan yüksek teknolojiye sahip makineler kalite standardını arttırıyor.
Makinanın karakteristik yapısı döküm malzemeli ve genelde otomatik yağlamalı makinalar tercih edilmelidir. Pelet makinasında üretilen ürünler belirli bir sıcaklıkta çıktığından dolayı ürünün yapısı bozulmaması için soğutma sistemlerine aktarılarak şoklama yapılması ve daha sonrasında paketlenerek tüketiciye gönderilmesi gerekir.
Çevre bilinci oluşan ülkelerde organik yakıtların önemi her geçen gün artıyor.
Özetlemek gerekirse dünyada artarak devam eden nüfusta kirlenen atmosferin ve doğanın korunması için organik yakıtların tercih edilmesi gereklidir.